Aklını kullanmayan şeytanın adamı olur. Aklını kullanmayan düşmanın oyuncağı olur. Aklını kullanmayan nefsinin esiri olur. Aklını kullanmayan cehaletin kurbanı olur. Aklını kullanmayan ricsin, pisliğin muhatabı olur. Bu kelime içinde kusuruma bakmayın. Kur'an aynen böyle kullandığı için ben de böyle kullanacağım. Allah aşkına dikkat edin. Bakın bunları Rabbimiz özellikle bizim kullanmadığımız zaman başımıza gelecekleri de söyleyerek yine bir nimet bu. Bu nimetin nasıl olması gerektiğine dikkatlerimizi çekiyor. Aklını kullanmayan şeytanın adamı olur. Nisa yüz on dokuz, başka ayetler de var. Aklını kullanmayan düşmanın oyuncağı olur. Ali İmran yüz on sekiz, şu anda bizim işte olduğumuz gibi. Aklını kullanmayan nefsinin esiri olur. Furkân kırk dört. Aklını kullanmayan cehaletin kurbanı olur. En'âm yüz kırk. Göreceksiniz mesela yıl başında nasıl cehaletin kurbanı olduğumuzu ve bunun sokaklarda, caddelerdeki halini. Aklını kullanmayan ricsin, pisliğin muhatabı olur. Bu ayetlere sadece baksak birer birer, bunların her birinin nasıl hem fert hem toplum hem ümmet bazında bizde karşılıklı karşılıkları olduğunu gör, göreceksiniz. Ama özellikle son madde, aklını kullanmayan ricsin, pisliğin muhatabı olur ayeti, yani Yunus suresi yüzüncü ayet. Rabbimiz o ayette açıkça zaten bunu söylüyor. Allah akıllarını kullanmayanları ricse, pisliğe mahkum eder, pislik içerisinde bırakır.